Hikayemiz, İspanya'nın Endülüs bölgesinde yaşayan Santiago adında genç bir çobanla başlıyor. Santiago her gece aynı rüyayı görür. Mısır piramitlerinin eteklerinde gizli bir hazine onu beklemektedir. Başta bu rüyayı görmezden gelse de içindeki macera tutkusu ve merak onu yola çıkmaya ikna eder. Sürüsünü satar ve hayatını değiştirecek o uzun yolculuğa ilk adımını atar. Santiago'nun yolu Fas'ın hareketli pazarlarına düşer. Burada kendini kral olarak tanıtan bilge bir adamla, Melkizedek'le tanışır. Kral ona kişisel menkıbe kavramından bahseder. Yani her insanın gerçekleştirmesi gereken bir hayat amacı olduğundan ve ona der ki, bir şeyi gerçekten istediğin zaman tüm evren o isteğini gerçekleştirmen için işbirliği yapar. Bu sözler Santiago'nun kalbine işler ve ona asla pes etmemesi için güç verir. Yolculuğu boyunca Santiago bir dolandırıcıya tüm parasını kaptırır, bir kristal tüccarının dükkanında çalışarak yeniden para biriktirir ve çölde ilerleyen bir kervana katılır. Bu kervanda hayatının aşkı olacak, çölün ortasındaki bir vahada yaşayan Fatima ile tanışır. Fatima ona gerçek sevginin birini hayallerinden alıkoymak değil, o hayallere ulaşması için destek olmak olduğunu öğretir. Santiago yolculuğunun en önemli dönüm noktalarından birinde iki yüz yıldır yaşayan bilge bir simyacı ile karşılaşır. Simyacı ona evrenin dilini, işaretleri okumayı ve en önemlisi kendi kalbinin sesini dinlemeyi öğretir. Birlikte çölü geçerler, zorlu sınavlarla yüzleşirler ve Santiago rüzgarla, güneşle ve evrenle konuşmayı öğrenir. Simyacı ona hazinenin sadece altın olmadığını, asıl hazinenin yolculuğun kendisi ve bu süreçte öğrendikleri olduğunu gösterir. Sonunda Santiago Mısır piramitlerine ulaşır. Büyük bir heyecanla hazineyi aramaya başlar ama bulduğu tek şey hayal kırıklığıdır. Tam umudunu yitirmişken kaderin bir cilvesiyle hazinenin aslında bunca zamandır başladığı yerde, İspanya'daki o terk edilmiş kilisenin altında gömülü olduğunu öğrenir. Santiago, başladığı yere geri döner ve hazineyi bulur. Ama artık o eski çoban değildir. O, kişisel menkıbesini tamamlamış, evrenin dilini anlayan aşkı ve bilgeliği bulmuş biridir. Simyacının hikayesi bize şunu hatırlatır. Bazen aradığımız hazine en başından beri yanı başımızdadır. Önemli olan, ona ulaşmak için çıktığımız yolculuk ve bu yolculukta dönüştüğümüz kişidir. Bu ilham verici hikayeyi dinlediğiniz için teşekkürler. Siz de kendi kişisel menkıbenizin peşinden gitmekten asla vazgeçmeyin. Daha fazla kitap özeti ve ilham verici içerik için kanalımı takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki macerada görüşmek üzere.